Alkış balık. Bakayım bu çirkin kız.
Bir sürü müşteri mesaj atmış ya.
Ee, he, bizim mağaza üyelerimizden.
Çirkin kız. Ha, ismi ne bu çirkinin?
Ee, ismi Tatlı Cadı.
Ay ne tatlı. Tatlı cadı gel.
Şu ürünü bulmaya çalışacağım.
Şöyle burnunu oynat bakayım.
Siyahı.
Tatlı cadı. Kızım, pisicik. Tatlı cadı.
Bir tane bir küpe var da dışarıdaymış o.
Tatlı cadı. Ne haber?
Ona bir bakayım.
Annesinin güzeli. Tatlı cadı.
Zaten.
Gel, nereye gidiyorsun? Seni yaramaz. Bak bak bak. Kızım, ne oldu? Kimlerle konuşuyorsun öyle? Tatlı cadı. Pis, pis, pis. Tatlı cadı. Bir şey kızdı. Bir şey kızdın mı sen? Seni yaramaz seni. Takıcının güzeli.
Bakın şu küpe.
Tatlı cadı. Kız ne oldu tatlı cadı? Ay ne güzelmiş her şey. Maşallah sana. Çok yakışmış sana.
Bu daha küçük bir tek taşlı.
Çok yakışmış, çok yakışmış.
dokuz yüz doksan beş lira fiyatı.
Çok güzelsin.
Bunu da bununla yan yana takabilirsiniz.
Maşallah sana. Tatlı cadı. Güzellik.
Yok, adet ikili.
Güzellik.
Sonra bir de küpe satıyoruz bunları.
Tatlı cadı.
Yani bu da öbür tarafa E, kristal tabii ki titanyum.
Çok güzelmiş maşallah. Ay ne de süslemiş bu kız. Ne kadar güzelmiş.
Şuradaki gördüğünüz siyah ve koyu renge yakın olan metal.
Maşallah sana.
Şu titanyumdur.
Kız.